Çılgın Otokaporta'ya gelen Ford Focus. Motor kaputu güneş yanı arkadaşlar. Boyasız bir şekilde beş yıl garantili. Tavan güneş yanı arkadaşlar. Sayın öğretmenimizin arabası öncesi burada, sonrası gelecek. beş yıl garantili, eksperi açık. Yaparsa kralını yapar. Türkiye'de tek olan ve asla taklidi olmayan çılgın otokaporta yapar. Türkiye'de tekiz arkadaşlar. beş yıl garantili Ford Focus. Motor kaputu ve tavan güneş yanığı. Plakası açık. Çılgın Otokaporta'ya gelen Ford Focus'un motor kaputu, tavan güneş yanığı giderilmiştir arkadaşlar. beş yıl garantili, eksperi açık. Öncesi ve eksper videosu bir önceki videolarda var. Bu da bitiş videosu arkadaşlar. Yaparsa kralını yapar, çılgın oto yapar. Elazığ eski otogar arkasındayız. Cam gibi mübarek. Araç sahibi Ümit Hocam da burada. Kendisi aracı ilk getirdiği zaman da şoktaydı. Şu anda da kendisine gösteriyoruz. Hocam nasıl olmuş araç?
Çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık.
Bu kadar bekliyor muydun hocam?
Beklediğimden çok çok iyi.
Tavsiye ediyor musun hocam?
Teşekkür. Tabii ki kesinlikle.
Biz teşekkür ediyoruz. Hocama teşekkürler ediyoruz bizi tercih ettiği için.
Teşekkürler.
Çılgın Otokaporta olarak Elazığ eski otogar arkasındayız. beş yıl garantili, eksperi açık.